Hello, şimdi sizlere bayıla bayıla aldığım ve çok severek kullandığım bir desteği tanıtacağım. Moonology Manifestation e, Oracle destesi. İçinde kırk sekiz tane kart bulunuyor. Zaten Oracle desteler kırk sekiz ya da elli iki kart civarında oluyor genelde. Yasmin Boland'ın hazırladığı bir deste. Bir tane daha Moonology destesi var onun. E, fakat bu yeni versiyon olan. Ve ben tabii ki bir astrolog olarak bu desteği <laughs> çok seviyorum. İçinde ay fazları ve on iki burcun tüm ay fazları var. Tabii sekiz değil ama dört ay fazı var. Şöyle burç burç teker teker bakalım. Arkasını göstereyim önce. Çok güzel değil mi? Kart kalınlığı da gayet kullanışlı. Çok şık. Bakar mısınız? Harika. Seviyorum. Evet, şimdi e, Koç burcunda ilk dördün first quarter ve altında ne yapman gerektiği de söylüyor. O yüzden çok güzel rehberlik veren kartlar. Koç dolunayı, son dördün Koç burcunda ve yeni ay. Yani demek ki ilk dördün yeni ay, son dördün dolunay şeklinde hazırlanmış. Her burcun dört tane kartı var. Boğanın kartları, İkizler Burcu, Yengeç Burcu. Tabii ki gerçek astroloji anlamlarına göre yazılmış bunlar. Ee, mesela Yengeç dolunayında e, korkularının açığa çıkmasına izin ver şeklinde bir tavsiye var ki bu zaten hani Yengeç dolunayında çok duygusal oluruz. O yüzden mantıklı olmuş. Hepsi de öyle. Aslan, mesela Aslan yeni ayı shine, parla, ışılda. Çok güzel. Hepsi çok mantıklı. Ay enerjilerine ve burç enerjilerine göre yapılmış. Başak Burcu, Terazi Burcu, Akrep, Yay. E, tabii deste yine İngilizce, yurt dışından getirdiğim için Türkçesi var mı onu da bilmiyorum. Oğlak Burcu, Kova Burcu. Şurada burçların sembolleri de var zaten. Ay fazlarının da e, olduğu gibi yapılmış. Balık burcu son olarak. Görseller de çok güzel ve e, tabii ki destenin çerçevesiz olması da beni ayrıca cezbeden şeylerden biri biliyorsunuz.